14 Temmuz 2025. U16 Milli Voleybol takımımız Avrupa ikincisi oldu. Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer hakkında tahliye kararı verildi. İhaleye fesat karıştırma soruşturmasında tutuklu bulunduğu için cezaevinden çıkmayacak. Cumhurbaşkanı kararıyla 14 fakülte ve enstitü kapatıldı. 10 yeni enstitü açıldı. Resmi gazetede yayımlanan karara göre bazı üniversitelerdeki fakülteler kapatılırken bazı üniversitelerde ise yeni bölümler açıldı. Erdoğan'ın biz AKP, MHP ve DEM Parti olarak bu yolu beraber yürümeye karar verdik sözleri üzerine DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları ittifakımız yoktur, söylemek istedikleri şey farklıydı dedi. İktidarın terörsüz Türkiye adını verdiği yeni süreçte terör örgütü PKK'lı bir grubun silahları yakmasının ardından yeni anayasa söylemi hız kazandı. Eski AKP'li vekil Şamil Tayyar, iktidarın bir süredir hayata geçirmek istediği yeni anayasaya ilişkin referandum çağrısında bulundu. İsrail, su sırasında bekleyen en az 19 kişinin öldürüldüğü drone saldırısı için teknik hata savunması yapıyor. Saldırıda en az 6 çocuk hayatını kaybetti. 7'si çocuk, 16 yaralının da tedaviye alındığı söylendi. Hamas, Gazze'de 3 İsrail askerini öldürdü. Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas, Hamas silahlarını teslim etmeli dedi. Suriye'nin güneyinde Dürziler ayaklandı. İsrail, Dürzilere zarar verilmesine izin vermeyeceğiz dedi. Suriye ordusu operasyon başlattığını duyurdu. Çatışmalar sürüyor. Suriye ordusu pek çok Dürzi'yi esir aldı. İsrail, Suriye hava sahasına uçaklarıyla giriş yaptı. Donald Trump, kötü bir Merkez Bankası başkanımız var. Gerçekten kötü. Tam bir dangalak. Evet dangalak dedi. Kuzey Kore 2023'ten bu yana Rusya'ya yaklaşık 12 milyon adet 152 milimetrelik obüs mermisi gönderdi. 15 Temmuz 2025. Hain darbe kalkışmasının üzerinden tam 9 yıl geçti. Bu gece saat 00.13'te 90 bin camiden eş zamanlı olarak sela okunacak. Milli kahramanımız Ömer Halis Demir'in mezarlığı ziyaretçi akınına uğradı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin Türkiye'den büyük olduğu hakikati 15 Temmuz gecesi bir kez daha hem de çok güçlü bir şekilde anlaşılmıştır dedi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, İstanbul ve İzmir merkezli son iki günde 64 ilde FETÖ'ye yönelik düzenlenen operasyonlarımızda 306 şüpheliyi yakaladık açıklamasında bulundu. Doğu Perinçek, Abdullah Öcalan vatandaşın kararına göre mecliste de olabilir dedi. Elazığ'da 6000 yıllık tapınak bulundu. Çanakkale'de yangın sebebiyle bazı köyler tahliye edildi. İspanya Dışişleri Bakanı José Manuel Albares, İsrail'e yönelik tüm silah satışlarının askıya alınmasını öneriyoruz dedi. Suriye güçlerinin Süveyda'ya girmesi üzerine İsrail savaş uçakları Suriye hava sahasına giriş yaptı. Dürzi savaşçılar Süveyda kent merkezinde mahallelerin kontrolünü ele geçirdi ve Suriye ordusuna ait araçlara el koydu. Suriye'nin Dürzi kenti Süveyda'da ateşkes ilan edildi. İsrailli Bakan Suriye Devlet Başkanı Şara'nın öldürülmesi gerektiğini söyledi. İran Savunma Bakanı Tuğgeneral Aziz Nasirzade, "Ateşkese güvenmiyoruz, İsrail bir şeyler planlıyor, bir sonraki tura hazırlanmanın zamanı geldi" dedi.
16 Temmuz 2025 Çarşamba. Tekirdağ Şarköy'de başlayan orman yangını Çanakkale sınırını geçti. İstanbul Sultangazi'de orman yangını çıktı. Olay yerine çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. Ankara Keçiören'de belediye otobüsü kaza yaptı. Yaralıların olduğu aktarıldı. Ekrem İmamoğlu kamu görevlisine hakaretten 1 yıl 5 ay hapis cezası aldı. Ekrem İmamoğlu'nun bugün hapis cezası aldığı davada bir hakim tüm suçlardan beraat verilmesi gerektiğini savundu. Muhalefet şerhi düştü. Oyuncu Cem Yiğit Üzümoğlu hakkında 7 yıl 6 aya kadar hapis istendi. Ayşe Tokyaz dosyasında sevgilisi eski polis memuru Cemil Koç ve beraberindeki 6 şüpheli tutuklandı. DEM Parti Adalet Bakanı ile görüştü. Görüşmede Selahattin Demirtaş'ın tahliyesi konuşuldu mu sorusu üzerine Pervin Buldan her konu konuşuldu dedi. İsrail, Suriye'nin başkenti Şam'daki Genelkurmay Başkanlığı'nın girişini vurdu. Suriye'nin Savunma Bakanlığı'nı 3 kez bombaladı. Süveyda'da ateşkes anlaşmasına varıldı. Şehir tamamen Suriye kontrolüne geçecek. Küba Çalışma Bakanı ülkesinde dilenci bulunmadığını, bazı kişilerin ise kolay yoldan para kazanmak için dilenci taklidi yaptığını söylemesinin ardından görevinden istifa etti. Fransa, borçla mücadele için iki resmi tatili kaldırmayı planlıyor. Avrupa'nın en büyük festivallerinden Tomorrowland'in ana sahnesinde festivalden 2 gün önce büyük bir yangın çıktı. 17 Temmuz 2025 Perşembe. İzmir Konak metro durağında bir yolcu intihar etti. Matiye Ahmet Minguzzi davası 2 Ekim ertelendi. Memleket Partisi kapanma kararı aldı. Gazeteci Fatih Altaylı'nın en az 5 yıl hapsi istendi. Tekirdağ'ın Şarköy ilçesinde 15 Temmuz Salı günü başlayan yangın 30 saatlik bir sürenin ardından kontrol altına alındı. Küle dönen ağaçların yanı sıra bazı çiftçiler ve ağıllar büyük zarar gördü. Vatandaşlar devlet desteği istiyor. Irak'ta bir AVM'de çıkan yangında 50 kişi hayatını kaybetti. Irak'ın Erbil kentinde patlama sesi duyuldu. Suriye ordusunun çekilmesinin ardından Dürziler Süveyda'da kontrolü ele geçirdi. Dürzilerin Bedevilere yönelik saldırıları nedeniyle Arap aşiretler ile Dürzi milisler arasında Süveyda kırsalında çatışmalar başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsrail kanun tanımayan, kural tanımayan, ilkesiz, şımarık ve kana susamış bir terör devletidir dedi. Fransa, Senegal'deki son askeri üslerini iade ederek ülkedeki 65 yıllık asker varlığına son verdi. 18 Temmuz 2025 Cuma. İBB soruşturması kapsamında 18 kişi hakkında gözaltı kararı verildi. Tunç Soyer ve 64 şüpheli için iddianame hazırlandı. 45 yıla kadar hapis istendi. Kamu işçisine 2025'in ilk 6 ayı için yapılan son zam teklifi %17'den %24'e yükseltildi. CHP, LGS'deki şaibe iddiaları nedeniyle suç duyurusunda bulundu. AK Parti, CHP, MHP, DEM, İYİ Parti ve Yeni Yol kurulması planlanan Terörsüz Türkiye Komisyonu için bir araya geldi. İYİ Parti komisyona katılmayacağını iletti.
FETÖ soruşturmasında gözaltına alınan Hakmar ve Tatbak marketlerinin sahibi Zeki Doruk'un da aralarında olduğu 22 kişi tutuklandı. Selahattin Demirtaş için yapılan tahliye talebi reddedildi. Yunanistan'da limanlarda çalışan işçiler İsrail'e giden silah sevkiyatını engellemeye çalıştı. ABD Savunma Bakanı, İsrail'in yanında kararlılıkla duruyoruz ve kendini savunmasında destekleyeceğiz dedi. Arap aşiretler ile İsrail destekli Dürziler arasındaki çatışma Süveyda'da devam ediyor. 19 Temmuz 2025 Cumartesi. YKS sonuçları açıklandı. DEM Parti ismini Demokratik Cumhuriyet Partisi olarak değiştirmeyi planlıyor. Ayşe Tokyaz dosyasında gözaltı sayısı 9'a yükseldi. CHP'nin eski genel başkanlarından Altan Öymen hayatını kaybetti. Türkiye'nin ilk kadın yarış spikeri Esen Gök evinde ölü bulundu. ABD Temsilciler Meclisi üyesi Cumhuriyetçi Taylor Greene, İsrail'e ayrılan 500 milyon dolarlık fonun kesilmesini istedi. Donald Trump, İran'ın nükleer kapasitesini uzun süreliğine ortadan kaldırdık dedi. İsrail ordusunun Gazze'ye bu sabah itibariyle düzenlediği saldırılarda 29 insani yardım bekleyen Filistinliler olmak üzere 38 kişi hayatını kaybetti. ABD'nin Türkiye Büyükelçisi ve Suriye Özel Temsilcisi Tom Barrack, İsrail ve Suriye'nin ateşkes konusunda anlaştığını açıkladı. Süveyda'da Araplar ve Dürziler arasında şiddetli çatışmalar devam ediyor. 20 Temmuz 2025 Pazar. 51 yıl önce bugün Ayşe tatile çıktı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar ile görüştü. DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları, Sayın Öcalan dışarıda olursa terörsüz Türkiye sürecine çok önemli katkıları olur dedi. Kurulması planlanan Terörsüz Türkiye Komisyonu ile ilgili süreçte sona gelindi. MİT Başkanı İbrahim Kalın yarından itibaren siyasi partileri ziyaret etmeye başlayacak. Sivas'ta bir yolcu otobüsü dağın yamacına çarptı. Meydana gelen kazada 4 kişi hayatını kaybetti, 33 kişi yaralandı. Rusya, Trump'ın Ukrayna ile 50 gün sürecek ateşkes çağrısını reddetti. Endonezya açıklarında 280 kişiyi taşıyan gemide yangın çıktı. Yüzlerce kişi alevlerden kurtulmak için denize atladı. Kızılay'ın insani yardım konvoyu Süveyda'ya girdi. Dürziler insani yardım konvoyunun Süveyda kentine girişine izin vermedi. Konvoy Şam'a geri döndü. Arap aşiretler İsrail destekli Dürzilerin anlaşmayı ihlal etmesi üzerine bir kez daha saldırıya geçti. Netanyahu zehirlenerek hastaneye kaldırıldı. Durumunun iyi olduğu aktarıldı.